Merhaba arkadaşlar. Tekrardan ve tekrardan uzun uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün dört Eylül iki bin yirmi üç. Bugün neden bu videoyu çekiyorum? Başlıkta da okuduğunuz üzere ben şu anda dünyayı gezip para kazanıyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Fotoğrafçılık yapıyorum. Profesyonel fotoğrafçı olarak dünyayı geziyorum. Ve size de bunu nasıl yaptığımı, nasıl dünyayı bedava gezip üstüne para kazandığımı anlatacağım. Yani <laughs> anlatacağım derken size yolculuğumdan bahsedeceğim. Bu ilk videom biraz kısa bir video olacak. Uf, karanlığa geçmeyelim. Ama öncelikle kendimden bahsedeyim kısaca. Benim adım Boğaçan Saim Ertürk. İzmir'de doğdum. Ben yaklaşık beş altı yıldır profesyonel fotoğrafçıyım. Bu videoyu çekme amacım belki bir kişi, iki kişidir, belki yüz kişidir, bilmiyorum artık kaç kişiye ulaşır. Size ilham olmak, bu tarz işlerle ilgili sizi bilgilendirmek, aynı zamanda kendi hayatımı, ne yaptığımı size anlatmak. Teşekkür ederim şimdiden videoya başladığınız için. Abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün Almanya'dayız. Kiel'deyiz. Ee, neden buradayım? Sonra neden başka yerlerdeyim? Bundan da bahsedeceğim. Ben bir cruise firmasında profesyonel portre fotoğrafçısı olarak çalışıyorum şu an. Ee, birebir e, premium fotoğraflardır, düğün vesaire. Profesyonel portre fotoğrafçılığı yapıyorum gemilerde. Bunun benim için ne avantajları ne dezavantajları var, bunların hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle <laughs> videonun başında da duyduğunuz üzere ve avantajlarından bahsedeceğim. Bugün Almanya'dayım. Yarından sonraki gün Finlandiya'dayım. Anlayacağınız üzere dünyayı geziyorum. Üstüne e, çok da güzel bir maaş alıyorum. Ve sevdiğim işi yapıyorum. Ve bundan hani ne kadar keyif aldım size gerçekten gerçekten anlatamam videoda. İnanılmaz bir duygu. Sevdiğiniz işi yapıp para kazanmak. Onun dışında e, Yemeğiniz, <laughs> kalacağınız, gidişiniz, gelişiniz, her şeyiniz, e, hani kafanızda bir dert kalmıyor. Bugün nereye gideceğim, buraya gitsem mi, şu, şu gün şu ülkeye gitsem, Avrupa'yı mı gezsem diye bir derdiniz yok. Bakın gördüğünüz üzere bugün Almanya'dayım. Birkaç gün sonra e, farklı bir Avrupa ülkesine gezeceğim. Çok e, herkesin alışabileceği bir hayat tarzı değil ama kesinlikle ve kesinlikle denenmesi gereken bir hayat tarzı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videolarımda da bunu daha detaylı nasıl e, başladığımı, bu işlere nasıl başvurulur, bu işler nasıl yapılır, ne yapıyorum gemide tam olarak her şeyi detaylı detaylı videolarda anlatacağım. Bu video biraz tanıtım videosu gibi oldu. Böyle kanalıma hoş geldiniz tarzı video oldu. Teşekkür ederim bu kısa kısa videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.